Buraya.
Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et.
Ambulans ambulans çıkmaya çalışıyor buradan.
Allah'ım yardım et ya Rabbim. Yaralılara yardım et ya Rabbim. Yardım et ya Rabbim. Ay biz duralım duralım mı? Gel diyor gel.
Bu hastanenin üstten girişi var. Yaralı almış, mavi kod yapıyor.
Ay Allah'ım yardım et ya.
Duyulan haber o ama yaralılar var diye.
Yardım et Allah'ım yaralılara.